Adam öldürmeyi Hasan oyun mu sandın? Dağlar inlesin.
Evet. Yavaş vuruyoruz. 1, 2, 3.
Bravo.
Bravo.
Hadi gel. Hadi gel.
Haydi gel.
Koş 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 koş.
Ne haber? Maç mı? Bu akşam maçımız var beyler.
Bak bakalım burada.
Yavaş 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 yavaş.
Bak böyle.
Ne istiyorsun?
Abla alabilir miyim? Bir saniye. Oyun hamuru ister misin peki? Barbie'li hem de. Bir sürü kendim Barbie yapmak ister misin? Hem de bir sürü. Çok güzel. Aferin. Bak çok güzel.
Abla bana da ver. Abla bana da ver.
Ver ona. Ver ona. Al bakalım. Sağ ol. Ben de alabilir miyim? Tabii.
Tabii ki depremzedelerin çadırlara yerleşmesiyle birlikte onların moral, motivasyon, psikososyal desteklere ihtiyaç vardı. Biz de kurum olarak tüm kurumumuzda çalışan psikologlarımızı, diyetisyenlerimizi, spor antrenörlerimizi, gençlik liderlerimizi alana çekerek alanda gençlik için, ülkemizin geleceği, teminatı bu gençler için çalışmalara başladık. Sosyal, sportif, kültürel faaliyetler yapmaya başladık. Sizin de bir önce gördüğünüz gibi işte değişik oyun alanları, değişik sportif faaliyetlerde ve arkamızda gördüğünüz gibi gençlerin moral motivasyonunu diri tutmak, onların bir nebze olsun acılarını hafifletmek için çalışmalara devam ediyoruz.
Burada bütün çadır kentlerde şu an psikososyal destek alanımız, sportif alanımız ve rekreatif alanlarımız başta olmak üzere alanlar oluşturduk. Bunların içerisinde drama eğitimleri, sabah yürüyüşleri, bunun dışında canlı müzik, gençlerimize performans gösterisi. Buraya gelirken şu bilinçle geldik. Biz burada görevli değil, gönüllü olarak geldik. Farklı illerden kardeşlerimizle beraber geldik. Onlarla beraber Gençlik ve Spor Bakanımıza başta teşekkür ediyoruz. Bu imkanları bize sağladı. O imkanlarla geldik. İzmir'deki kardeşlerimizle kalbimiz her daim beraberdir.
Evet, oraya doğru.
Buraya geldiğimizde bütün milletimizin seferberliğiyle herkesin ihtiyaçları çok güzel karşılandığını gördük. Aynı şekilde devletimizin de. Fakat hayvanların mama kaplarına karşı, mamalarına karşı çok bir duyarlılık olduğunu gördük. Ancak mama kaplarının olmadığını fark ettik. Biz de ne yapabiliriz diye düşündük. Gençlik hizmetleri olarak daha çok böyle sosyo-kültürel faaliyetler yapıyoruz ve buradaki gençlerle beraber pimaş borulardan boyayarak onları belirli noktalara yerleştirdik ve kedi köpek mamalarımızı buraya koyup hem çevre temizliğini sağlamak hem daha bir steril ortam sağlamak için böyle bir gönüllülük faaliyetinde bulunduk burada.
Merhabalar, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın daveti üzerine İzmir'e geldim. Burada birçok arkadaşla tanıştım ve çok güzel vakit geçiriyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bize burada bu imkanları sunduğu için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın.